Bugün size 3 tane sihirli güzellik ipucu vereceğim. Bunlar güzellik ipucu dendiğinde aklınıza ilk gelecek olan işte ne bileyim uyumadan önce dudağına vazelin sür, öyle yat gibi böyle klasikleşmiş fiziksel öneriler olmayacak. Hatta bu öneriler fiziksel öneriler de olmayacak. Birazcık daha enerjisel güzellik ipuçları olacak. Daha ritüelistik, daha mistik, daha peri kızı gibi bir yerden. Zihnimiz, algımız ona ne sunarsak, ne verirsek onu kabul etmeye müsait. O yüzden gelin bugün birazcık kendi gerçekliğimizi oluşturalım. Biliyorsunuz ki var olan her şey frekanslardan, titreşimlerden oluşuyor. Eğer sağlıklı bir bireyseniz 60-70 MHz gibi bir titreşiminiz var ve fiziksel bedeninizi ne kadar yüksek titreşimlere maruz bırakırsanız bedeniniz kendi kapasitesinin maksimumuna ulaşmak için çaba sarf eder. Şimdi anlatacağım ipucu birazcık bedenimizi doğru frekanslara maruz bırakma ve doğru frekanslarla iletişime girmekle alakalı bir şey. Suyun hafızası olduğunu duymuşsunuzdur belki. Hatta Masaru Emoto'ydu ismini yanlış hatırlamıyorsam, bir bilim insanı bununla ilgili çok güzel bir deneyi var. Kendisi bir kavanoz suya çok güzel cümleler kuruyor, ona sevgi sözcükleri söylüyor, ona güzellikler, iyilikler akıtıyor. Bir kavanoz suya da çok kötü cümleler kuruyor, ona küfürler ediyor, aşağılıyor, tersliyor. Daha sonrasında bu iki suyu dondurup incelediğinde iyi sözcükler söylediği suyun temiz, berrak, parıl parıl, şifa dolu bir suyken kötü sözcükler söylediği suyun yapısının bozulmuş olduğunu görüyor. Yani nereye bağlayacağım? İlk güzellik ipucumuz duştayken yapılacak, duşla alakalı, yani suyla alakalı bir durum. O da yıkanırken pembe kuarts taşının frekansını açmak, onu dinlemek. Pembe kuarts taşı aşkın, sevginin, güzelliğin taşı. Suyun hafızası olduğu için ben duş alırken pembe kuarts taşının frekansında bir sesi ortamıma yaydığımda bedenimden akan suyla birlikte vücudumu o pembe kuarts frekansına daha yüksek oranda maruz bırakmış oluyorum. Ve böylelikle hem öz sevgiyi, öz şefkati destekliyorum hem de kendime aslında bir güzellik pınarı, bir güzellik suyu yaratmış oluyorum. Pembe kuarts taşını duşunuzda tutmak, banyonuzda tutmak da etkiyi arttıracaktır. Eğer banyo yaparken müzik dinlemeyi falan seviyorsanız yine de kısık sesle pembe kuarts frekansını arkada açıp yine de müziği dinleyerek duşunuza devam edebilirsiniz. Ben kendi dinlediğimi videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İkinci güzellik ipucumuz saçlarla ilgili. Saçlarımız enerjiyi tutar, geçmiş anıları tutar. Hatta eski zamanda Kızılderililer saçlarını uzatıp çok büyük bir değişim geçirmedikleri sürece saçlarını kesmezlermiş. Daha ufak tüyo içinde tüyo vereyim. Ben böyle kalabalık etkinliklere, kendim işte workshop, atölye yaptığım zamanlarda genellikle saçımı toplamaya çalışırım. Örgü ya da topuz yaparım saçımı. Saç örme ile ilgili bu arada örgünün ritüeliyle ilgili geçenlerde bir post paylaştım Eudaimonia'dan. Eğer ilginizi çekiyorsa o yazıyı da aşağıda paylaşacağım. Gerçekten fark ediyor yani. Saçım açıkken bir atölye verdiğimde saçım topluyken bir atölye vermem arasındaki enerji farkı Daha sonrasındaki yani hissettiğim yorgunluk ve o enerji çekilmesi farkını ben yıllar içerisinde gözlemledim ve o yüzden yani kalabalık bir ortama girdiğimde mutlaka saçımı topluyorum. Eğer mümkünse örüyorum. Konunun başına dönecek olursak da saçımı ay döngülerine göre kesmeye özen gösteriyorum. Kırık, ölmüş, ince telli saçlarınız varsa saçlarınızı dolunay zamanında kesebilirsiniz. Dolunay zamanında kesilen saçlar çok daha kalın ve gür uzuyorlar. Eğer saçınız hızlı uzasın istiyorsanız da yeni ay zamanını tercih edebilirsiniz. Yeni ay zamanı yeni başlangıçları temsil eder ve saçlarınızı yeni ayda keserseniz çok daha hızlı uzadığını göreceksiniz. Ayın boğa veya terazi burcunda olduğu zamanları da tercih edebilirsiniz. Çünkü boğa ve terazinin gezegeni Venüs'tür. Venüs de güzelliği temsil eder. O yüzden o günlerde kişisel bakımınızla ilgili yapacağınız değişiklikler çok daha verimli olacaktır. Bir de eğer gerçekten hayatınızdaki bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız ve değişime açıksanız, eğer açık değilseniz tabii ki bunu yapmayın ama o değişime açıksanız ve bir şeyleri geride bırakmak istediğiniz bir dönemdeyseniz de tutulma zamanlarında saçlarınızı kesebilirsiniz. Son ipucum da bir aromaterapist olarak tabii ki uçucu yağlarla ilgili. Bu aslında ilk başta bahsettiğim konuya benziyor. Uçucu yağları elde ettiğimiz bitkilerin de farklı farklı frekansları var ve çok yüksek frekanstalar. Dişil enerjiyi yükselten frekanstaki bitkilerin uçucu yağlarını kullanmak ya da başka bir enerji, o anki çekmek istediğiniz enerjiye ait bitkinin uçucu yağını günlük hayatınıza dahil etmek gibi düşünebilirsiniz. Ama konumuz güzellik olduğu için daha çok güzelliği ve dişiliği temsil eden uçucu yağlar. Bunlar da neler? Tabii ki ilk akla gelen gül ama gül yağının safını bulmak hem çok zor hem de çok pahalı. O yüzden kimya olarak onun muadili olan ıtır uçucu yağını kullanabilirsiniz. Ylang ylang uçucu yağı direkt olarak sakral çakrayla, dişil enerjiyle ve yaratım enerjisiyle çalışan bir uçucu yağdır. Paçuli uçucu yağı eril dişil dengesini çok güzel, yaratıcılığı çok güzel destekler. Ya da bitki sularını kullanabilirsiniz. İçinde yine güzelliği temsil eden çiçekleri barındıran, benim kendi markam Eudemonia'nın GIPSY isimli çiçek suyunu kullanabilirsiniz. Ya da kaliteli bir gül suyu edinebilirsiniz. Her gün o niyetle yüzünüze, saçınıza, bedeninize fısfıslayabilirsiniz. Konuyu tabii ki en önemli olan insanın kendi içinde güzel hissetmesidir diyerek bağlamak istiyorum. Bir de bu tarz rutinleri, ritüelleri, güzellik pratiklerini uygularken hiçbir zaman mükemmel olmasını beklemenize gerek yok. Yani mikro değişimler bile sizdeki o farkı yaratacaktır. Yani unutmayın ki burada niyet her şeydir. Videoda bahsi geçen, ilginizi çekebilecek her şeyin linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Her zaman YouTube izleyicilerime özel Eudemonia'dan bir indirim kodu da ekliyorum. Ve varsa sizin böyle sihirli güzellik ipuçlarınız, onları da yorumlar kısmında hem benimle hem de izleyenlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonrakinde görüşürüz.